Evet arkadaşlar, bugün size nasıl Gather yapılır, Gather'ın incelikleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Kısa bir video olacak. Diğer videolarımda Gather'la ilgili diğer konulara da değineceğim. Mesela Black Zone'da Gather nasıl yapılır, Gather'ın hızı, Gather'ın verimi, Gather'ındaki item power durumu, en iyi kazandıran Gather sınıfları vesaire. Bunları diğer videolarımda anlatacağım ama bugün Gather'daki skill ağacını, ana sistemi anlatacağım. Ana sistem şudur arkadaşlar. Gather toplayıcılık demek. 6 çeşit Albion Online'da Gather sınıfı var. Odun kesme, taş toplama, hayvan derisi, yüzme, madencilik, pamuk toplama ve balıkçılık. Balık tutma. Şimdi bunların da levelleri var. Level 4. Bunların hepsi level 4. Bunlar level 5. Düzeltiyorum, şurası 5. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tier 8'e kadar çıkıyor. Siz eğer tier şurası 4. 4'ü açmamışsanız 4 odunu kesemezsiniz. 5'i açmamışsanız 5 odunu kesemezsiniz. 6'yı açmamışsanız 6 odunu kesemezsiniz. Odunculuktan örnek veriyorum. Yani siz tier yükseltmeniz lazım ki o seviyedeki odunları ya da diğer sınıflardaki şeyleri alabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl artıracaksınız? Tabii ki de toplayarak. Odun kestikçe odun puanınız artar. Deri yüzdükçe deri puanınız artar vesaire. Yani ben oduncuyum mesela, benim hesabım. Bakın odun son seviyeye kadar açık. Son seviyeye kadar açık olması da yetmiyor bu arada. Her seviyenin de kendine özel puanları var. Bakın bu 2, 8, 86, 69, 34. Şimdi bu 100 üzerinden bu 34 ne kadar 100 üzerinden ne kadar yüksek olursa puanım o kadar hızlı ağacı kesiyorum. Bakın Gather'ın speed artıyor. O kadar çok verim alıyorum. Bakın verim her levelde %0.5 verim. Her levelde %0.5 hız. Ayrıca giydiğim oduncu kıyafetlerine item power her levelinde artı dördüncü olarak son olarak diğer seviyedeki oduncu kıyafetlerinde artı 0.2 item power. Yani özetleyecek olursak her levelde bütün kıyafetlere 0.2 item power, mevcut tier'ındaki kıyafetlere artı 1.5 item power, %0.5 Gather verimi, %0 artı 0.5'te Gather hızı. Bu dört şeyi kazandırıyor bizim odun kestikçe, level aldıkça hep bunlar artıyor arkadaşlar. Nasıl oluyor peki? Şöyle oluyor. Odunu 5 saniyede kesiyorsanız 3 saniyeye düşüyor. Bir gather bonus alıyorsunuz. İlerleyen süreçte 2 gather bonus alıyorsunuz. Gather bonus, premium bonus, aldığınız normal kestiğiniz odun derken bonuslarla zaten yüksek oranda kazanmış oluyorsunuz. Yani siz tıkladığınız zaman ağaca bir odun geleceğine 5 odun geliyor. Olayın mantığı, temeli bu. Bu videoyu burada kesiyorum. Diğer Gather'la alakalı konuları diğer videolarımda anlatacağım. Gather'la alakalı skill ağacında merak ettiğiniz başka sorularınız olursa skill ağacı ile ilgili bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Albion Online Türkçe kanalı hepinize hizmet ediyor.